Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, aslında fıstıkla bir işim yok. Zeytin hasatı yapıyoruz. Şu ağaç dönüme denk gelmişken dedim hem e, fıstığın budamından hem de budama zamanından bahsetmek bahsedeyim dedim. E, şimdi izlediğim birkaç tane video var arkadaşlar. E, video derken YouTube'da değil, böyle Facebook sayfalarında e, ağaçların budamı ile ilgili, zamanı ile ilgili. Şimdi bu konuda çok yanlış şeyler yapılıyor arkadaşlar. Ee, ağaç e, budam arkadaşlar. Şu anda e, bugün ayın Ekim'in hmm, bir bakayım unuttum. Şey Kasım'ın on dördü arkadaşlar bugün. Bunu bir ay önce budam yapan arkadaşlar var. Hemen hasat, fıstık hasadından hemen akabinde e, budam yapan arkadaşlar var. Bu çok yanlış bir uygulama arkadaşlar. E, o dönemde halen ağaç çalıştığı için kestiğiniz yerden <clears throat> ağaç sakız bırakıyor. Suyunu bırakıyor. E, bu bıraktığı su da arkadaşlar bütün e, hayvana, haşerata, hastalıklara davetiye çıkarıyor. E, şimdi nasıl bunu neye benzetebilirim size? E, bir insanın yarasının enfeksiyon kapması gibi bir şey bu erken zamanda yapılan budam. E, şimdi bile bu budamın zamanı değil arkadaşlar. Bugün Kasım'ın on dördü. Şu anda bile bunun zamanı değil ki görüyorsunuz ağaç daha halen yapraklarını dökmemiş. Yani şu anda keseceğiniz dalı bile net göremiyorsunuz. Onun için bekleyin, acele etmeyin, ürününüzü mahvetmeyin. <clears throat> Zaten bizim mesleğimiz bu arkadaşlar. Başka bir işimiz yok. Bugün olmazsa bir ay sonra budarım ben. Acelem de yok yani. Şimdi bunun budamından da size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu ağaç e, tohumdan ekme. Şöyle göstereyim size. Orada da bir tane var yine aynı şekilde. Bunu burası daha önceden bağda, biz bağ tiyeklerinin dibine böyle attık. yirmi ağaç kadar içinde çıktı. Onları da aşıladık. Ee, şuradan aşı yerlerini de göstereyim size. Aşı vurduğumuz yerler arkadaşlar. Buralar. Ee, yaklaşık yedi sekiz yaşında. Dediğim gibi tohumdan ekme. Ee, yalnız bunu tohumdan ekme yedi sekiz yaşında diye e, başka yerlere kıyaslamayın. <clears throat> Buranın gerçekten çok kaliteli bir toprağı var. Ondan dolayı diye tahmin ediyorum ben gelişimin güzel olmasını. Ee, şimdi budamla ilgili arkadaşlar bu ağaca yapabileceğimiz, içinde dik olan dalları varsa ortasında, yani aşırı dik olan dallar. Mesela şu e, dal onlardan bir tanesi şöyle yukarıya doğru gidiyor. Şimdi öncelikle bunu keselim arkadaşlar birinci. Şimdi dediğim gibi budamın şu anda bile zamanı değil. Ben bu e, ağacı göstermek amaçlı, yani videoya alıp göstermek amaçlı bu diyorum. Ondan sonra şu gördüğünüz küçük dallar arkadaşlar, zaten bunlar kurumuş.
Kamerayı da fazla net tutamıyorum. Kusura bakmayın. Amacımız ağacımızın ortasını açmak arkadaşlar. Güneşten, yaz güneş ışınlarından faydalanması için. Burada koluma da bir tane fıstık düştü üzerinden. İçi dolu mu acaba? İçi boşmuş. Dediğim gibi buradaki amacımız arkadaşlar ağacın ortasında açılıp güneşin ve güneşten alacağı minerallerin, vitaminlerin daha iyi bir şekilde alınmasını sağlamak. Şu an için buna yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Ee, çok güzel oldu. Ki ben bunu arkadaşlar bu ağaca dediğim gibi bana biraz uzak, zeytinin içinde. Böyle budam zamanı falan ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey. İlaçtır, gübredir, zibildir, hayvan gübresidir. Bu tür şeylerin hiçbirini yapmıyorum. Ee, işte budamını da böyle önüme denk geldikçe zeytinle beraber falan yapıyorum. Yine de güzel. Aynı şekilde şu ilerideki ağaç da baya güzel. Ee, şimdi bu dönemde arkadaşlar fıstığa yapılabilecek başka işlemlerden de <clears throat> bahsedeyim kısacası. Şimdi buna bu dönemde yapabileceğiniz tek işlem e, varsa hayvan gübresi atmak. Onun dışında ilaçtır vesairedir hiçbir şey yapmayın. Taban gübresini yine ben bundan bir ay sonra e, aralığın on beşi yirmisi gibi falan tavsiye ederim size. E, şu anda yağmur olmadığı için e, attığınız gübrenin azotunun falan havaya karışma ihtimali var. Yani toprak daha almadan havaya karışıyor. Böyle yağmurdan hemen önce atıp sürmek e, en faydalısı. Taban gübresi olarak da arkadaşlar on sekiz kırk altı, e, on sekiz kırk altı benim en öncelikli tercihim. E, ondan sonrası da üç on beş e, tavsiye ederim sizlere. Ki çok güzel, çok güzel sonuç alacaksınız. E, şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.